MasterChef Türkiye 2025 sezonunda ana kadroya giren 13. isim Özkan oldu. Yarışmanın en çekişmeli gecelerinden birinde özellikle son turda Gizem ile karşı karşıya geldiği mücadelede yaptığı tabak şeflerin beğenisini kazanarak gecenin en iyi tabağı seçildi ve önlüğü almayı başardı. 28 yaşındaki Özkan aslen Vanlı. Gastronomi alanında herhangi bir okul eğitimi almamış olsa da küçük yaşlardan beri mutfağa olan ilgisini bir meslek haline dönüştürmüş. Bodrum'da 3 ödüllü bir restoranda su şefi olarak görev yapıyor ve hem organizasyon hem de yaratıcı sunum konusunda deneyimli. Bu yarışmaya gelirken en büyük motivasyonu ise kendi emeğiyle bir yerlere gelmiş biri olarak adını duyurabilmek. İlk turda jüriyi etkileyen karidesli ananas çorbası ile önlüğünü aldı. Üçlü düelloda tekir balığını asma yaprağı ile yorumlaması, ustalığını kanıtlayan ilk önemli hamle oldu. Son olarak final turunda özgün tabaklarıyla jüriyi ikna ederek MasterChef 2025 ana kadrosuna girmeyi başardı. Özkan'ın hikayesi aslında azmin bir göstergesi. Alaylı bir şef olmasına rağmen mutfağa olan sevgisi onu Bodrum'daki ünlü bir restoranda önemli bir noktaya taşımış. Yarışmada sergilediği özgüvenli tavır ve kendi tarzıyla yaptığı sunumlar ilerleyen haftalarda daha çok adından söz ettireceğe benziyor. Şimdiden izleyiciler onun sürpriz çıkışlarını merakla beklemeye başladı bile.